Evet sayın seyirciler, PROCOLD Hükümdar Spor maçı başlamak üzere. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Minik arkadaşımız başlatacak maçı. Hakemden işareti bekliyoruz. Hakem işareti verdi ve maç başladı sayın seyirciler. Her iki takıma da başarılar diliyoruz tekrardan. Şimdi başladı oyun Halil. Serhat kendi yer alanına top çeviriyor şu anda Hükümdar Spor. Hakan. Hakan'ı bugün biraz ileride göreceğiz. Şimdi uzak noktaya doğru. Kayacan'a gelmedi. Out. Kayacan kaptı topu. Şimdi Emre. Emre ortaya bıraktı Berkan. Berkan. Foul. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak PROCOLD. Topun gerisinde Berkan var. Çift vuruş olacak sayın seyirciler. Kerem dokundu, Berkan vurdu, Mehmet kurtardı. Orada bir anlaşmazlık, Berkan yine aldı topu. Halil. Out. Kayacan kaptı topu. Kayacan şimdi geriye döndü. Hükümdar Spor atakta. Halil. Halil vurdu. Dışarıda. Serhat. Serhat uzun gönderdi Hakan'a doğru. Kaleci Mehmet çıktı, aldı orada topu. Hemen yakın kullandı Melih. İçeriye doğru. Kritik müdahale tekrardan Serhat. Verdi sağ tarafa. Uzaklardan bir şut dışarıda. Emre. Berkan alamadı. Şimdi Hakan. Hakan vurdu dışarıda. Mehmet Emre'ye gönderdi. Emre. Kerem alamadı. Defans yükseltti. Şimdi Kayacan. Ortaya Serhat. Halil. Halil güzel hareket. Halil şimdi geriye döndü. Tekrardan Serhat. Güzel sıyrıldı orada. Ortaya güzel pas. Gol pozisyonu. Bir şut. Mükemmel bir kurtarış Mehmet'ten. Mükemmel kurtardı. Hükümdar yüklenmeye devam ediyor. Serhat saklıyor topu. Korner. Halil. Halil sıyrıldı. Halil'de top hala. Halil gönderdi. Kayacan vurdu ve gol! Halil'den mükemmel hareketler. Golün yarısı Halil'in sayın seyirciler. Kayacan'ın golü, tebrik ediyoruz.
Halil. Halil'de top. Oyun devam ediyor. Berkan, Halil'in faul itirazları var. Gol pozisyonu, bir şut dışarıda. Beraberliğe yaklaştı PROCOLD. Serhat. Çizgiye verdi. Şimdi tekrardan Halil. Tekrardan Serhat. Serhat Kayacan'a doğru. Mehmet çıktı aldı orada. Yerden yakın verdi Emre. Emre terse vermek istedi. Serhat kesti. Şimdi Kayacan. Tekrardan Serhat vurdu ve gol! Mükemmel bir gol Serhat'tan, 2-0 oldu durum sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz. Serhat. Serhat saklıyor topu. Ferit'e doğru. Ferit kaybetmedi topu. Oyun devam ediyor Hakan. Hakan vurdu, defanstan döndü. Şimdi Samet uzaklaştırdı. Ekrem aldı topu orada. Ekrem gönderdi içeriye. Oyun devam ediyor. Samet uzaklaştırdı. Şimdi Berkan. Berkan sıyrıldı. Kapattılar önünü. Berkan'dan güzel hareketler. Top hala Berkan'da. Berkan dizdi oyuncuları orada. Arkadan bir müdahale var. Faul. Serhat. Serhat. Serhat gönderdi bir şut. Mehmet iki hamlede kontrol etti. Halil. Şimdi Serhat. Emre çaldı topu. Emre içeriye. Tek pas geçmedi. Orada karambol, yine Halil'de kaldı top. Halil'den Serhat'a, Serhat içeriye, Kayacan. Mehmet mükemmel kurtarışlar yapıyor. Hücum devam ediyor. Çizgiden çıkardı Melih. İkinci pozisyon direkten döndü. İnanılmaz. İnanılmaz. Üçüncü gole çok yaklaştı Hükümdar Spor. Beşiktaş Dinamo Kiev karambolü gibi oldu orada. Şimdi Kerem geriye Mehmet'e kadar döndü. Hakan'ın presi var. Mehmet uzaklaştırmak zorunda kaldı. Halil. Halil araya çok iyi gönderdi. Gol pozisyonu içeriye doğru. Dışarıda. Ferit. Serhat. Serhat iyi sıyrıldı. Serhat vurdu. Kestiler önünü. Şimdi hızlı hücum şansı. Emre'den içeriye doğru. Orada hem Ekrem'in hem Ferit'in müdahalesi var. Halil'de şimdi top. Halil kurtardı. Halil geçemedi orada Kerem'i. Kerem vurdu. Mehmet rahat bir şekilde kontrol etti. Halil.
Kerem. Ferit. Hakan. Hakan vurdu yerden dışarıda. Emre. Geçmedi top Kayacan. Orada Hakan beklemiyordu o pası Serhat'tan. Melih girdi araya. Ahmet. Ahmet Melih'e doğru. Topu kaptı Hükümdar Spor. Mehmet Derya yakın Halil. Ferit. Serhat. Serhat araya doğru Kayacan. Mehmet mükemmel müdahale orada. Hücum devam edecek Kayacan. İçeriye doğru gönderdi Serhat. Halil bomboş. Serhat. Şimdi geriye döndü Halil. Defans yerleşti Prokold'da. Ferit. Ferit içeriye doğru. İstediği gibi gönderemedi pası. Şimdi Ahmet. Hatalı pas. Hakan. Serhat. İçeriye doğru Hakan kaleyle karşı karşıya Kayacan. Tekrardan Hakan. Vurmuyorlar kaleye. Mükemmel bir müdahale orada. Halil. Halil sıyrıldı. Halil vurdu dışarıda. Ahmet kullanacak serbest vuruşu gönderdi içeriye doğru. Kerem vurmadı kafayı. Melih içeriye doğru Kerem dokunamadı. Kerem şimdi yakaladı topu. Hatalı pas. Halil girdi araya. Halil. Avantaj dedi hakem. Hakan. Kayacan bindirdi. Hakan bekledi. Hakan'la top hala. Hakan'dan Serhat'a. Serhat terse verdi. Kerem. Kerem vurdu dışarıda. Mehmet uzun gönderdi. Top yükseldi. Her iki kalecinin adı da Mehmet. Şimdi Halil. Serhat. Kayacan. Tekrardan Serhat'a. Serhat yakaladı. İçeriye doğru. Güzel paslaşmalar, Halil vurdu dışarıda. Halil. Serhat. Ortaya verdi Kerem. Ferit. Tekrardan Kerem. Kerem içeriye doğru Kayacan aldı. Kayacan saklıyor topu. Bir şut. Mehmet. Güzel kurtardı orada. Doğru yerdeydi. Mehmet'in kale vuruşu doğrudan out'a çıkıyor. Evet, tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanıyor Hükümdar Spor. Halil vurdu ve gol! Vurmadan önce ben buradan atarım dedi. Ve sözünü tuttu Halil. 3-0 oldu durum. Tebrik ediyoruz.
Eyüp, izle bunu Eyüp.
Tebrik ediyoruz Halil. Hakan. Halil'in frikikten attığı güzel golle 3-0 oldu durum. Berkan tekrardan oyuna girdi. Sakatlığı geçti Berkan'ın. Şimdi içeriye doğru gönderdi. Kerem kesti. Kerem uzun gönderdi. Orada bir müdahale var sayın seyirciler.
Bakıyorum hakeme, çizgide sanırım. Serbest vuruş kullanacak Hükümdar Spor. Çok tehlikeli bir nokta. Hakemden işaret bekleniyor sayın seyirciler. Mehmet'in arkadan ittiğini belirtti hakem Kayacan'ı. Kaleye çok yakın bir nokta. Ceza sahası çizgisi üzerinde. Hakem şimdi işareti verdi. Serhat vuracak. Serhat vurdu. Barajdan döndü top. Ahmet uzaklaştırdı. Berkan çok iyi yükseldi. Vurdu kafaya ama ileride kimse yok Procold'da. Top yine yükseldi. Alper vurdu kafayı. Melih vurdu şimdi kafayı. Kerem koşuyor, müdahale etti. Şimdi orada bir karambol. Ahmet'te kaldı top. Melih. Faul sayın seyirciler. Şimdi de PROCOLD serbest vuruş kullanıyor. Topun gerisinde Ahmet var. Ahmet vurdu dışarıda. Halil. Kerem'den Ferit'e. Ferit sıyrılamadı. Top hala Ferit'te. Tekrardan Kerem. Kerem uzun gönderdi Kaya. Omzuyla verdi Hakan. Geçmedi top. Tekrardan Hakan. Serhat. Serhat'tan Hakan'a çok iyi pas. Hakan kaleyle karşı karşıya ve gol. Serhat çok iyi verdi pası orada. Hakan'ın golü sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz. Serhat ikinci yarı başladı sayın seyirciler. İlk yarıyı son dakikalarda Hakan'ın attığı golle bitirdi Hükümdar Spor.
Aldım.
Şimdi Ekrem bıraktı Serhat'a. Serhat içeriye doğru. Kaleci Mehmet güzel yattı orada, aldı topu. Yakın kullandı. Emre. Alper. Önde presi var Hükümdar Spor'un. Kaptılar topu. Sonrasında bıraktı orada Serhat arkadaşını. Arkadaşı beklemiyordu. Melih'ten Alper'e tekrardan. Alper sıyrıldı. Alper'de top hala. Alper içeriye gönderdi. Güzel bir müdahale orada Ekrem'den. Tekrardan Alper'de top. Geriye dönebilir Alper. Ortaya bıraktı. Berkan tek pas düşündü. Yine orada bir Ekrem'in müdahalesi var. Avantaj dedi hakem. Avantaj kayboldu şimdi, faul. Ekrem çaldı topu bir anda önünde kaleyle karşı karşıya vurdu dışarıda. Önde presi devam ediyor Hükümdar Spor'un Alper. Berkan süratli bir oyuncu. Açık alanı yakaladı. Araya çok iyi gönderdi. Geç bir şut düşüncesi orada Emre'den. Daha erken vurabilirdi topa kaleci. Orada yerinde çıktı Mehmet. Kapattı açısını Emre'nin. Şimdi Hakan araya doğru Kayacan alamadı önüne. Berkan. Berkan sıyrılamadı. Ayağına bir müdahale var orada. Faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Çok tehlikeli bir nokta. Berkan vuracak. Berkan yerden vurdu. Barajdan döndü yine top. Şimdi Hakan Halil'e verdi. Halil bugün çok etkili maçta. Serhat. Tekrardan Halil. Gerisinde kaldı top biraz. Şimdi yakaladı topu Halil çizgide. Halil'de top hala. Halil vurdu orada zor da olsa. Out. Emre. Berkan.
Berkan araya doğru gönderdi. Mehmet aldı topu. Hakan. Halil. Kayacan döndü geriye. Ekrem. Ferit. Hakan. Her geçen dakika, her geçen saniye Procold'un aleyhine kendi yarı alanına top çeviriyor şu anda Hükümdar Spor. 4-0 öndeler. Önde presi yok Procold'un. Ekrem. Ferit. Orada defanstan güzel bir müdahale. Ferit aldı topu yine. İçeriye doğru gönderdi. Orada karambol sürüyor. Mehmet çıktı aldı topu. Mehmet. Ahmet. Emre beklemiyordu topu. Biraz gerisinde kaldı. Serhat. Güzel pas Kayacan. Dönmedi yüzünü kaleye. Kayacan geriye döndü. Hakan. Şimdi kendi yaralına top çevirmeye başladı yine Hükümdar Spor. Serhat. Ferit. Hakan. Hakan sıyrılamadı. Hata. Berkan. Berkan vurdu. Defans iyi kesti orada Ferit. Şimdi Serhat. Hakan. Tekrardan Serhat. Uzun gönderdi. Halil göğsüyle yumuşattı. Defansın müdahalesi var orada. Ekrem pası geçmedi. Bir önceki pozisyonda orada Procold oyuncusuna yapılan müdahale faul dedi hakem. Hemen kullanıldı faul Ahmet. Güzel bir ara pası Kerem. Açısı daraldı. İçeriye doğru gönderdi. Korner. Korner kullanıldı. Kestiler bir şut Ahmet'ten. Yine ki Ekrem kesti orada. Şimdi Serhat girdi araya. Tekrardan Ekrem. Halil'e doğru geçmedi. Bu dakikalarda yüklenmeye başladı Procold. Kerem. Dar açıdan bir şut Ahmet'ten dışarıda. Serhat. Halil. Geçmedi top. Tekrardan Serhat. Güzel çekti soluna. Araya gönderdi. Defansın müdahalesi var. Kayacan koştu aldı topu. Orada çizgide tellerde mücadele sürüyor. Kayacan şimdi Hakan'a verdi. Hakan'dan güzel pas. Kayacan vurdu. Mehmet'ten mükemmel bir kurtarış. Güzel hareketler, güzel kurtarışlar izledik. Şimdi Serhat. Serhat uzun gönderdi Hakan'a. Hakan kaldırdı içeriye doğru. Mehmet yine çıktı orada, tek yumruk uzaklaştırdı. Faul. Procold kalecisi Mehmet ufak bir sakatlık geçirdi. Şu anda iyi oyuna devam ediyor. Oyunda kaldığı yerden devam ediyor. Ferit'ten Hakan'a. Hakan bekliyor. Hakan kaybetti topu. Ahmet içeriye doğru. Hakan yine aldı hemen. Güzel hareketler orada Hakan'dan. Çok iyi bıraktı. Kayacan. Halil. Hakan. Sol ayak vurdu ve gol! Hakan sert bir vuruş orada. Tebrik ediyoruz.
Melih. Berkan. Tekrardan Melih. Şimdi Berkan. Kerem. Emre. Cevat girdi oyuna. Prokold'da. Emre orada içeriye vermek istedi. Alper alamadı önünde. Şimdi tekrardan Berkan'ın önünde kaldı top. Berkan vurdu. Mehmet'ten güzel bir kurtarış. Korner. Halil girdi araya. Halil çaldı topu. Halil'den şık bir pas. Serhat. Kayacan. Kayacan tersi gördü uzağa Hakan. Hakan vurdu yine aynı yerden. Gol attığı yerden. Bu sefer defans kapattı önünü. Korner. Korner kullanılacak. Mehmet rahat bir şekilde kontrol etti. Yakın verdi Emre. Emre taşıyor topu. Orada Berkan'la aralarında bir anlaşmazlık. Ekrem. Ekrem vurdu. Defansta Cevat'ın müdahalesi var. Kaleci Mehmet'te kaldı top. Emre. Alper. Vurdu yerden dışarıda. Hakan. Hakan uzun gönderdi. Serhat. Serhat saklıyor topu. Serhat indi çizgiye sıyrıldı. Orada ayağına takıldı Serhat'ın Melih. Gol. Evet, çizgiden serbest vuruş kullanacak Hükümdar Spor. Kayacan uzak noktaya Halil. Artık gelenekselleşmiş Rovaşata voley karışımı vuruşa imza atmak istedi orada. Oturmadı top ayağına. Şimdi Serhat. Serhat mükemmel bir şut. Az farkla dışarıda. Berkan. Berkan tek başına birçok Hükümdar Spor oyuncusu arasına girmek istedi. Şimdi Hükümdar Spor'da top. İçeriye doğru Alper'den güzel bir müdahale orada. Halil kullanacak. Halil gönderdi. Ekrem güzel yumuşattı topu. Ayağından biraz açtı. Kerem aldı topu. Kerem saklıyor. Ekrem yine koştu aldı. Ekrem aşırtma bir vuruş düşündü. İstediği gibi vuramadı topa. Emre. Top geçmedi. Serhat. Serhat geriye Hakan. Hakan içeriye doğru. Halil vuramadı. Alper. Serhat kapattı. Hakan. Disiplinden çıkmıyor Hükümdar Spor. Hakan. Serhat. Kayacan tekrardan Serhat. Tekrardan Kayacan, bir şut dışarıda.
Alper. Şimdi Serhat'ta kaldı topu. Hükümdar Spor yine çaldı topu. Serhat sıyrıldı. Serhat bileklerine çok hakim. Serhat bıraktı, Kayacan vurdu ve gol. Serhat geçti neredeyse bütün sahayı. Kayacan'ın golü, tebrik ediyoruz. Cevat. Kerem. Kerem vurdu. Mehmet iki hamlede kontrol ediyor topu. Serhat. Serhat içeriye doğru Ekrem. Ekrem kurtardı topu. Ekrem şut pozisyonu arıyor kendine. Bıraktı Halil. Tekrardan Ekrem. Kapattılar önünü. Halil almak istiyor, topu aldı. Serhat boş terste. Halil topa bastı orada. Top hala Hükümdar Spor'da Hakan. Hakan topu tutuyor ayağında. Verdi Halil. Halil yine geriye döndü Hakan. Tekrardan Halil rahat oynuyor şu anda Hükümdar Spor. Halil yerden vurdu. Defanstan döndü. Şimdi Melih aldı topu, uzaklaştıracak. Yerden güzel bir pas. Berkan. Berkan yine takımın en etkili oyuncularından biri. Alper. Alper içeriye gönderdi. Ferit kafayla uzaklaştırdı, orada kesti topu. Şimdi Emre. Berkan. Melih. Tekrardan Berkan. Kaptılar topu. Ekrem sıyrıldı. Ekrem yakaladı topu. Ekrem dar açıdan direkten döndü top. Out. Halil. Hakan. Hakan! Çok güzel bir şut, az farklı dışarıda. Berkan. Terse doğru Alper.
Arkandayım. Ama dikkatli at.
Alper. Emre. Geçemedi. Ferit. Serhat. Serhat araya çok iyi pas. Kayacan aşırtma bir vuruş. Mehmet dikkatli orada. Eliyle hemen başlattı Alper. Alper de top hala ortaya bıraktı Berkan. Tekrardan Alper'e doğru. Hakan kesti orada. Top oyunda çıkmadı da. Hakan uzun gönderdi. Orada Cevat da müdahale etti topa. Kerem yardı geçti. Kaleci Mehmet'te kaldı top. Berkan süratli.
Berkan'la top. Berkan mücadelesini sürdürüyor tek başına. Bir önceki pozisyonda Berkan'a yapılan müdahale faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Bu sefer topun gerisinde Kerem var sayın seyirciler. Emre de var onun yanında. Kerem vuracak. Kerem vurdu, yine barajdan döndü. Şimdi Emre. Emre vurdu. Serhat kesti. Ekrem güzel çıkardı. Kayacan. Kayacan. Kayacan kurtardı topu. Tekrardan Ekrem. Ekrem sol ayak bir şut dışarıda. Ortaya Emre. Emre araya güzel pas Kerem. Vurdu dışarıda. Serhat. Hakan. Hakan araya doğru güzel pas. Ekrem vurdu ve gol. Ekrem'in golü. Golle buluştu Ekrem. Tebrik ediyoruz. Halil. Halil vurdu. Defanstan döndü. Şimdi Berkan. Son dakikalar maçta. Emre. Melih. Orada Berkan'ın önünde kaldı top. Berkan şut pozisyonu arıyor kendine. Güzel hareketler vurdu. Ferit kapattı. Geriye doğru pas. Mehmet. Mükemmel sıyırdı orada topu. Verdi pasını Melih. Şimdi Alper. Kerem. Emre. Gol. Serbest vuruş kullanılacak. Berkan. Berkan vurdu dışarıda. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Hükümdar Spor farklı bir şekilde kazanıyor maçı. Her iki takımı da tebrik ediyoruz.